Herkese merhabalar. Gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz Nehir, çelik 6 parça mini tencere seti, 890 lira. Kahramanlar, 18 parça bahar çeyiz seti, 6900 lira. Kahramanlar, Defne 24 parça 6 kişilik, porselen yemek takımı, 2699 lira. Büyük, kapasiteli seyahat dufle çantası, 489 lira. Şık, kadın tot omuz çantası, 399 lira. 15 parça elmas serisi mutfak eşyası seti, 1556 lira. Çok, katmanlı atıştırmalık meyve ve şeker tabağı, 403 lira. Karaca 24 parça 6 kişilik, porselen yemek takımı, 3100 lira. Karaca, Asya üçlü cezve takımı, 560 lira. Kapaklı, şık çok bölmeli atıştırmalık, meyve servis tepsisi, 292 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. 32 parça 6 kişilik kahvaltı servis takımı, 1050 lira. İkili, oval kase seti, 115 lira. Bayan, şortlu saten takım tanesi, 125 lira. Şık, paslanma çelik elektrikli kettle, 699 lira. Altılı, porselen çorba kasesi toplamı, 199 lira. 4 adet, çok renkli akrilik, pamuklu iplik seti tanesi, 133 lira. 2. Katmanlı depolama raflı orta sehpa, 300 lira. Altın, kenarlı beyaz, porselen fincan seti, 629 lira. Çift, kişilik 3 parça bitkisel, çiçekli nevresim takımı, 249 lira. Sık, kapaklı seramik baharat seti, 204 lira. Arkadaşlar, beğeni butonuna basmayı unutmayın. Emaya, dökme demir tencere, 503 lira. Porland, 18 parça yemek takımı, 1190 lira. 1 adet, basit moda seyahat çantası, 97 lira. Yumuşak, süt polar battaniye, 158 lira. Kulplu, 3 parça kare fırın kapı, seti toplamı 192 lira. 1 adet, fanel battaniye, 89 lira. Bayan, yüksek bel ince tayt çorap, 36 lira. 2 kapılı, çekmeceli banyo dolabı, 886 lira. Paslanmaz, çelik çorba güveç tenceresi, 595 lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. 5 adet, paslanmaz çelik, karıştırma kasesi seti, 498 lira.
Makyaj masası kozmetik banyo saklama organizatörü, 494 lira. Plastik, 6 parça banyo aksesuar seti, 420 lira. 10 parça yapışma tencere tava seti, 2100 lira. Süzgeçte çıkarılabilir sepetli şeffaf gıda saklama kapları tanesi, 86 lira. Fermuarlı, kapaklı bayan omuz çantası, 286 lira. 1 adet, 3D kelebek desenli, süt polar, atkı battaniye, 180 lira. Çift kişilik gri, çiçek desenli 6 parça, nevresim seti, 302 lira. Yatak odası için 3 çekmeceli, beyaz komodin, 480 lira. 28 parça, 6 kişilik porselen yemek takımı, 2300 lira. Bayan, zarif mikro zirkon kolye, 150 lira. Arkadaşlar, beğeni butonuna basmayı unutmayın. Çiçek desenli hafif yorgan kılıfı seti 350 lira. 2,5 litre, kapasiteli kapaklı, plastik gıda saklama kabı 142 lira. Modern, çiçek desenli yorgan, 547 lira. 18 parça, 6 kişilik porselen yemek takımı, 1024 lira. 2 kapılı, 183 santim boyutunda, mutlak saklama dolabı, 1750 lira. Bayan, 4 adet katı yarı şeffaf, çiçekli desenli dantel külot, 142 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Araba, bagaj düzenleyici çoklu, cepli saklama çantası, 176 lira. 30 parça, yemek takımı porselen, tabak kase fincan seti, 752 lira. Plastik, dokuma sepetleri piknik, taşıma sepetleri tanesi, 52 lira. 3 adet, derin kare fırın tepsileri tanesi, 150 lira. Pembe, ikili yastık kılıfı, 130 lira. 26 santim boyutunda granit basık tencere, 539 lira. 1 adet, duvara monte edilebilir, katlanabilir çamaşır sepeti, 320 lira. Çift kişilik nevresim takımı, 249 lira. 12 parça, lüks seramik kahve fincan takımı, 356 lira. Arkadaşlar, beğeni butonuna basmayı unutmayın. 7 parça, döküm alüminyum tencere seti, 1050 lira. 6 parça, hava geçirme saklama kabı, 150 lira. Bayan, gündelik spor ayakkabı, 174 lira. Küçük boy valiz, 589 lira. Kadın, dantelli külot, 49 lira. Acar, porselen yağlık sirkeli tuzluk, 330 lira.
3 parça, emaye çorba ve güveç tenceresi, 690 lira. 4 parça, 25 x 25 santim boyutunda kare boy aynası, 210 lira. Karaca, Alieno 9 parça tencere seti, 1549 lira. 4 adet, çok fonksiyonlu küçük kase, 116 lira. 6 adet, derin dondurucuya uygun erzak kabı, 124 lira. Silikon, dikdörtgen borcam tepsi kapağı, 105 lira. 6 kişilik, yemek tabağı tanesi, 65 lira. 1 adet, taşınabilir yoldan çantası tanesi, 35 lira. Büyük, kapasiteli kırlı elbise sepeti tanesi, 50 lira. 4 parça dikdörtgen saklama kapı seti 310 lira. Karaca karbon çelik green dilimli kek kalıbı, 23 santim boyutunda 250 lira. Altılı, arkilik kristal sunum tepsisi, dekoratif tepsi, 139 lira. Altılı, Güral porselen komposto, kase çorba kasesi 15 santim boyutunda, 399 lira. Altılı, yuvarlak siyah silikon kapaklı saklama kabı seti, 124 lira. 50 santim boyutunda saç kavurma gözleme sacı, 211 lira. Karaca, tost makinesi 2 yıl garantili, 1100 lira. Tek kişilik polar battaniye, 160 lira. Emaye, çelik çaydanlık, 300 lira. Kütahya, porselen 12 parça 6 kişilik kahve takımı, 295 lira. Lav, 6 parça kulplu çay bardağı, 110 lira. 12 parça, 4 kişilik yemek takımı, 799 lira. El yapımı, Türk kahve fincan seti, 150 lira. Banyo havlusu, 239 lira. Multi blender seti, 975 lira. Seramik Türk kahve fincan takımı, 299 lira. Desenli, çizgili kara beşli banyo seti, 320 lira. Yuvarlak kovalı, WC kağıtlık ve tuvalet fırça seti, 325 lira. 10 parça çelik tencere seti, 1999 lira. 4 litre, kapasiteli su sebili limonata, portakal suyu ayaklı damacana, 800 lira. Bulaşık saklama kutusu, 225 lira. Ahşap standlı yağlık ve sirkelik, 135 lira. 3 ayaklı abajur, 199 lira. Dijital, baskılı yıkanabilir tabanlı kaymaz taban halı, 240 lira. Çift kişilik nevresim seti, 210 lira. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.